Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün birlikte Minecraft oynayacağız. Girdap nasıl kullanılır? Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız seviniriz. Sevinirsiniz arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki kanka neden hep Minecraft çekiyorsun? Aslında bilgisayardan çekeceğim de bilgisayarda bir sürü oyun var. Kamerası yok da nasıl sabitleyeceğimi onu bilemiyorum. Adını unuttum ama geçen gün yazmış bana. Benim karakterim bu değil. Ben kız mıyım? Eşşoğlu eşek. Nasıl? Tövbe. Erkek olsaydım bari. Ayı. İnternet bugün gibi. Heh, gelin. Evet arkadaşlar. Bugün girdap nasıl kullanılır? Bilenler yine de dinlesinler, bilmeyenler ise beni iyi dinlesinler. Bugün de yanımızı bulduk çok şükür. <laughs> Kaç gündür video mu atıyorum ama? Allah. Ya benim profillerim bu değil de amınızı. Senin ben. Ben korumayım da ondan yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Girdap nasıl kullanılır? Bakın arkadaşlar. Şimdi girdap. Aha, hazır söylüyorum. Girdap 3 uçlu mızraktan oluşur. Şimdi hayatta kalmada olmaz. Ancak birkaç tane tecrübe almanız gerekiyor. Yani birkaç tane. Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Telefon benden daha çok uzakta. Evet. Geldik. Köyümüze geldik. Ha, en son burada kalmıştık. Girdap denizlerde yağmurda olur. Şimdi ben buradan şey alayım. Üç uçlu mızrak. Aletlerimiz şudur. Üç uçlu mızrak. Örsler, örs ve bir tane de büyülü kitap. O hangi büyülü kitap? Ne? Deniz sansı mı? Ayazlı yürüyen mi? Heh, girdap 1, 2, 2 alıyorsunuz. Girdap 1'i alıyorsunuz. Hadi yapalım.
Ben girdap 1 yazacağım. Siz ne yazarsanız yazın ama ben başka bir şey yazacağım. Girdap 1. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu atınca olmuyor değil mi? Nasıl oluyor? Bakın. Şimdi denizlerde olur ancak bir de yağmurlarda olur. Bir yağmur alalım. Al bakın yağmuru. Ha, hava durumundan lan. Açık değil. Yağmur. Bakın şimdi. Hava ne güzel yağmur ya. İşte bakın. Uçtuk değil mi? Bakın. Havaya uçabiliyoruz. Şunu öldürebiliriz yani şimdi. Ah bak. Uçabiliriz. Ha bak mesela bunu öldürüyoruz. Ha hakikat bunun görevi de var. Bir dakika. Önden mi arkadan? Evet arkadaşlar şimdi girdap. Bak nasıl uçtu gördünüz mü? Hakikat nasıl uçtu? Bu niye dönerek? Bakın. Ve bir de bunun görevi var. Başarılardan hepsini yaptım. 71'e ulaştım Allah'ım. Hatta 78'ini yaptım bakın. Şurada 71 yazıyor ama yanlış. 78'ini yaptım. Bak taklat 30 güç. Güçlenmek için girdap kullanın. Bunun şeyi yok. Hediyesi yok. Arkadaşlar bu nasıl dönüyor? Ben deli oldum ya. Bak kediyi nasıl öldürdük arkadaşlar. Şimdi domuzu öldürelim. Ben domuz burada istemem. Öleceksin. Al. Öl hadi öl. Arkadaşlar sizi görebiliyor musunuz? Ben görebiliyor muyum? Lan ben uçacağım, hadi güle güle. Eğlenceli, hadi gidelim. Evin içine giremedim. Ben de diyorum ki evin... Şuranın tepesine atabilirsen iyi yani, atlayabilirsen. Minecraft çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bye. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirsiniz. Görüşürüz ve bye. Benim canımı sıktın ayı. Anne. Gel seni öldüreyim gel. Ha, videoyu kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni sevinirsiniz. Görüşürüz, bye.